Karanlık gecede kara sudan zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki Tendürek ağıdı, Cudi, Gabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet arslanlarının savaşında.
Kanla yoğurmuşuz bayrağımızı. Kefen diye sarar gireriz içine. Mehmetler biter mi bu topraklarda? Analar, analar yeter mi bu sevdalarda? Andımız adımız değil mi ana? Var mı senden büyük? Var mı senden büyük adınla anılan bu topraklarda? Mehmetler ordusu tüm Anadolu'da. Sen adınla yaşa ana, adınla yaşa.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Bayrakla dertleşen, toprakla birleşen, can verip devleşen birileri var, birileri var, birileri var. Ezan dinmez diye, bayrak inmez diye, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez.
Selamım vatana, bayrağa, şanlı orduya. Selamım size. Damla damla kan akıtıp, toprağa düşüp, can verirken de gülümseyen Mustafa'm, Ali'm, Metinlerim, selamım size şehitlerim.
Eledim eledim, öldük eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi Yavrum, buna ne çare? Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Dört nala uzak Asya'dan bir kısrak başı gibi Akdeniz'e uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak. İpek halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu hasret bizim. Yaşamak, yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu davet bizim. Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini yavrum serime salan. Bizi kınamasın ehli din olan, gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare?
Tarihi kahramanlıklarla dolu Türk milletine sesleniyorum. Bazen bir şahin gibi yükseldik ufuklara, kartallarla birlikte yuva yaptık dağlara, kar varan kafasına açtığımız yolları. Ölüm bile yıldırmaz, tutamaz da.
Gün gidende ay gelende gel oğlum. Cihan yanar sen gülende gül oğlum. Bir yol vardır hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek göğü bilmek bil oğlum. Çabuk büyü çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen şu dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezen şu dağlarda gez oğlum. Gez oğlum, vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum, gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim düşmanın kim sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum, yaz oğlum. Senden gider sonsuzluğa yol oğlum. Dört bir yana salmalısın kol oğlum. Ekmeğini aç olanla böl oğlum. Haram yeme hak uğruna öl oğlum.
Ey şimdi köyünden pek çok uzakta. Ey şimdi bir yığın kara toprakta. Uyanmaz uykuya dalan dadaşlar. Şehitlik şanını alan dadaşlar. Dadaş dediğin çelik bir yaydır, germeye gelmez. Kirpikleri mızraktır, atmaya gelmez. Yüreği mangaldır, yakmaya gelmez. Dadaşların yaptığı yiğitliktir, tarihe sığmaz. Soyumuz Fatih Yavuz neslidir. Yiğit bizim benliğimizdir. Er meydanında göğüs geren yiğit kişiyiz. Akıncı Bey'i, Malkoç Bey'iyiz. Kol kol gezeriz Herekol'da, Çaçi'de. Sırt sırta savaşmak şereftir dadaşlara. Benliğimiz gururdur Türk'ün dilinde. Hiçbir güç yetmedi, yetmeyecek dadaşları yenmeye. Bir can borcumuz vardı, onu da bağışladık bu cennet vatana.
Yüce dağ başında yanar bir ışık. Düşmüşüm derdine, olmuşum aşık. Abuday benizlim, zülfün dolaşık didim, kalemim yazarım. Öyle bir Osman'ın göğünü var bende, oy bende, yar bende. İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla. Aha ben gidiyorum.
Anneciğim üzülme, biz de senin oğlunuz.
Yar ağla, dön ağla. Yüce dağ başından indiremedim, yönünü yönüme döndüremedim. Bir güzelin aklın kandıramadım dilim, kalemim yazarım. Öyle bir gavurun göğünü var bende, oy bende, yar bende. İşte ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, dön ağla. Aha ben gidiyorum, sen hemen ağla, yar ağla, Dön ağla. Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama narındayım ben aşkın. Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama narındayım ben aşkın.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni. Otur baştan yaz beni.
Aman yine neler geldi geldi garip başıma başıma, kan karıştı gözlerimin yaşına. Aman yine garip yazında, yine mezarımın taşına. Bu dünyada yine bir murada ermemiş değil. Aman gene garip yazında mezarımın taşına, taşına. Bu dünyada yine bir murada ermemiş değil. Le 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 le. Ben öldüm aman aman aman, yanasın tamam.
Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken, tekbir ilahi ki bayrağımdaki iman, yıldız yüceliğinde vatan olası gönül, neylerim, neylerim sensiz acep. Seninle gezerim Şavşat'ı, Kars'ı, seninle inerim Bingöl'den Van'a, Muş'tan el ederim Adıyaman'a. Ben deli sevdalar yaşarım pusu geçerken, keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından.
Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi, bu vatan borcu sana elveda diyemedim ki. Sadece bu yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Kader yazıldı, kınam yakıldı, canlar verildi, bu vatan borcu sana Diyemedim ki sadece bu yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum.